Arkadaşlar herkese merhaba. 1. Dünya Savaşı 2. denemeyle tekrardan karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Gelin hiç vakit kaybetmeden denememize başlayalım arkadaşlar. Bugün taarruz cephesi ile ilgili toplamda 20 tane soru çözeceğiz. Kafkas cephesinde Osmanlı Devleti'nin temel amacı nedir? Evet arkadaşlar, Kafkas cephesinde Osmanlı Devleti'nin temel amacı Orta Asya'daki Türk topluluklarıyla birleşmekti. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Devam edelim. Sarıkamış Harekatı'nın komutanı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, ne yazık ki Sarıkamış Harekatı'nda birçok askerimiz soğuktan donarak şehit olmuştur. Evet, bu harekatın komutanı da Enver Paşa olarak bilinmektedir. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Kanal cephesinde Osmanlı ordusunun karşılaştığı en büyük zorluk neydi? Evet arkadaşlar, Kanal cephesinde en büyük zorluk çöl iklimi ve susuzluk karşısında askerlerimiz oldukça zorlanmıştır. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Kafkas cephesinde hangi antlaşma ile Rusya savaştan çekilmiştir? Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Rusya'nın savaştan çekilme sebebi aslında orada çıkan bir ihtilaldir arkadaşlar. Bolşevik ihtilali çıkıyor. Bu yüzden de Rusya zor duruma kalıyor ve Brest-Litovsk Antlaşması ile Kafkas cephesinden çekilmek zorunda kalmıştır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kafkas cephesinde hangi şehirler Rus işgalinden kurtarılmıştır diye sorduk. Evet, Kars, Ardahan ve Batum arkadaşlar Rus işgalinden kurtarılıyor. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Ayrıca arkadaşlar bunu da belirtmek isterim. Kars, Ardahan, Batum Elviye-i Selase olarak bilinir. Bu üç ili kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanal cephesinde hangi olay Osmanlı ordusunun geri çekilmesine neden olmuştur? Evet arkadaşlar, Kanal cephesinde Osmanlı Devleti'nin geri çekilmesine neden olan olay aslında taarruzu biz başlatıyoruz ama İngilizlerin arkadaşlar karşı taarruzu sebebiyle Osmanlı ordusu geri çekiliyor arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, İngilizlere karşı ne yazık ki bu cephede kaybediyoruz arkadaşlar. Kafkas cephesinde hangi cephede Mustafa Kemal görev almıştır? Evet, yine önemli bir soru arkadaşlar. Tabii ki de Doğu Anadolu bölgesinde Mustafa Kemal görev alıyor arkadaşlar. Birazdan bununla ilgili daha detaylı bir soru da çözeceğiz.
Kafkas İslam Ordusu hangi amaçla kurulmuştur? Evet, Kafkas İslam Ordusu Kafkasya'daki Müslümanları Rus işgalinden kurtarma amacıyla kurulan bir ordudur arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kafkas cephesinde hangi etnik grup Osmanlı ordusuna karşı savaşmıştır? Evet, biz Kafkas cephesinde arkadaşlar Ermenilerle bir mücadeleye giriyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Kanal cephesinin devamı sayılan cephe aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Kanal cephesinin devamı sayılan cephe Suriye-Filistin cephesidir arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Kafkas cephesinde Osmanlı Devleti'nin hangi müttefikiyle ortak harekatı olmuştur diye sorduk bu sefer. Evet arkadaşlar, Kafkas cephesinde Almanya ile bir ortak ittifakımız oluyor. Hatta zaten ittifak devletlerini sayacak olursak da Avusturya, Macaristan, Almanya, Bulgaristan ve Osmanlı Devleti diye sayabiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, bunun sorusunu az önce belirtmiştim. Kafkas cephesinde hangi olay Rusya'da iç karışıklıklara yol açmıştır? Evet arkadaşlar, Kafkas cephesindeki bu olay iç karışıklıklara yol açıyor. Bu neydi? 1917 Bolşevik devrimi olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet, yine çok çok önemli bir soru. Kafkas cephesinde Mustafa Kemal hangi yerleri Rusya'dan geri almıştır? Evet, Muş ve Bitlis'i Rusya'nın elinden geri alıyor arkadaşlar Mustafa Kemal. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Kanal cephesinde Osmanlı Devleti'nin temel amacı nedir? Evet arkadaşlar, Kanal cephesinde Osmanlı Devleti'nin temel amacı daha önce kaybettiği Mısır'ı İngilizlerden geri almaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Kanal cephesinde Osmanlı ordusunun komutanı kimdir? Evet, Kanal cephesinde arkadaşlar Osmanlı ordusunun komutanı Cemal Paşa'dır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, şifre de aslında olabilir arkadaşlar burada. Kanal son iki harfe baktığımız zaman al ile bitiyor. Cemal son iki harfe baktığımız zaman al ile bitiyor. Burada aklınızda kalsın. Evet, gelelim 16. sorumuza. Kanal cephesinde Osmanlı ordusunun karşısında hangi ülke vardı? Evet, Kanal cephesinde arkadaşlar biz İngilizlerle savaşıyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kanal cephesinin sonuçları nelerdir diye sorduk. Evet, yine önemli arkadaşlar. Kanal cephesinin sonuçları şudur aslında baktığımız zaman. Osmanlı Devleti'nin Mısır'ı kaybetmesi, İngilizlerin Orta Doğu'daki etkinliğin artması, Osmanlı ordusunun moral kaybı ve Osmanlı Devleti'nin stratejik açıdan zayıflaması. Yani bakacak olursak buradaki bütün seçenekler Kanal cephesinin sonuçlarıdır arkadaşlar. Hepsi seçeneğini alabiliriz.
Osmanlı Devleti hangi cephede başarısız olduğu halde toprak kazanmıştır? Bakın bu sınavda gelebilecek bir soru tarzı arkadaşlar. Daha öncesinde de sorulmuştur. Doğru cevabımız Kafkas cephesi olacaktır. Evet. Yine önemli bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Kafkas cephesinin açılma nedenlerinden biri değildir? Şimdi bakalım nedenlerine. Orta Asya'daki Türk topluluklarıyla birleşme isteği, bu vardır arkadaşlar. Enver Paşa'nın en büyük isteğiydi bu. Rusya'yı savaş dışı bırakma hedefi yine nedenleri arasında sayabiliriz. Balkan Savaşları'nda kaybedilen toprakları geri alma arzusu zaten 1. Dünya Savaşı'na aslında girilme sebeplerinden biridir arkadaşlar bu. Yine doğru. 93 Harbi'nde kaybedilen Kars, Ardahan ve Batum'u geri alma amacı yine vardır arkadaşlar. Ama İngilizlerin Mısır'daki varlığına son verme düşüncesi bu yoktur arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu aslında birazcık da bakacak olursak Kanal cephesinin bir açılma nedenlerinden biri diye söyleyebiliriz. Evet, gelelim 20. ve son sorumuza. 1. Dünya Savaşı taarruz cepheleri hangileridir diye sorduk. Evet arkadaşlar, Kafkas ve Kanal cepheleridir. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet, buradaki denemede bakacak olursak arkadaşlar sorularımızı fazlalaştırdık ve taarruz cephesi ile ilgili gelebilecek tüm soru tarzlarını sizlere göstermeye çalıştım. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Şu anda çözmüş olduğum PDF, Instagram hesabımıza ve AGS ve KPSS dijital notlarımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.